Merhaba çocuklar, Örümcek Abi kanalıma hoş geldiniz bakalım. Evet, şimşeğe bir binelim. Yolda ne yapacağımızı anlatacağım size. Bin bakalım Örümcek dostum. Evet çocuklar, şimdi yapacağım olayı anlatıyorum. Bugün çocuklar gerçekten biraz kullandım. Ben hayatımda bu kadar hızlı bir araç gerçekten görmedim. İki arkadaşımız istemişti. Onlar için yaptım isteklerini. Bugatti Chiron diye bir model. Ama <laughs> yani göreceksiniz birazdan, araba yani uçuyor ya. Ben size o kadar söyleyeyim. Araba gerçekten uçuyor çocuklar. Yolu da karıştırmayalım da şuradan mı gidiyorduk? Evet, buradan. Araba gerçekten uçuyor çocuklar. Uçuyor yani, bildiğiniz uçuyor araç. Çok mükemmel bir şey. Onu işte test edeceğiz beraber. Şurada yanlış gittik yalnız çocuklar. Yolda karıştırdık bu arada. Araba uçuyor yani, uçak gibi bir şey. Çok fena kaydırıyoruz araçta. Çok değişik bir özellikleri var. Şimdi yanına gideceğiz. Süper kahramanlarımız bizi orada bekliyor. Oo, şimşeği biraz zorladık buralarda ama şuradan bir gidelim hemen biraz. Buralarda belki çocuklar, burası biraz çiftlik gibi bir yer, tarla. Burada belki traktörlerle değişik şeyler yapabiliriz buralarda. Bakacağız ona da zaten. Şimdi gelmek üzereyiz zaten, hemen yakınlarda. Şu üst tarafta. Oo, uçakta gidiyor. Evet, üst yola çıktık. Şimdi şuradan tekrardan döneceğiz. Yukarı çıkacağız çocuklar. Neredeydi neredeydi? Evet, buradan bir yol olması lazım. Buralarda çok karışık çocuklar ya. Hiçbir doğru dürüst yolunu yapmamışlar. Hep ağaçlar mağaçlar. Neyse geldik zaten, fazla bir yolumuz kalmadı yukarıda. Süper kahramanlarımız bizi bekliyor da çocuklar. Bugatti Chiron'lar orada bekliyor bizi. Araç gerçekten mükemmel bir görünümü var. Bu araçlar uçaklarla falan hız yarışı yapıyor çocuklar gerçek hayatta. Gerçekten çok hızlı bir araç bunlar. Of, işte buradalar. Şimdi şey şuraya park edelim. Vay be. İn bakalım dostum. Evet çocuklar, yine süper kahramanlarımız takım halinde yine bizi bekliyor. Oynuyorlar. Batman, Demir Adam, Hulk, West City. Evet, hepsi güzel gözüküyor. Oynuyorlar şu an, dans ediyorlar. İsterseniz gelin size bir arabamızı bir göstereyim çocuklar. Of çocuklar, işte bu. Yine beş altı tane Bugatti Chiron'ımız burada. Gerçekten mükemmel bir görünüm var. Uzay mekiği gibi böyle çok garip bir araç. Arka tasarımı, önü falan çok böyle devasa bir görünümü var. Ben bayağı sevdim. Tek kapı aracımız, jantlarımız falan gerçekten mükemmel çocuklar. Diyebilecek pek fazla bir şey yok. Aracımızın hızını mızını zaten göreceksiniz. Yani böyle bir olay yok yani. Birazdan size göstereceğim onu da. Evet çocuklar, şimdi testlerimize başlayalım. Bugün ilk olarak çocuklar hız testini e, kimle yapıyoruz biliyor musunuz? Hız testini Batman'le yapıyoruz çocuklar. Evet, şimdi Batman'leyiz zaten. Örümcek daha sonra başka bir test yapacak. İlk test olarak bugün Batman'le başlıyoruz ve siyah araçla. Bin bakalım Batman dostum. Evet çocuklar. Of, mükemmel bir şey. Şu egzoza bakın. İki tane kocaman bir egzozu var. Şuna bakın. Allah. Çocuklar gördünüz değil mi? İşte bunu diyorum size. Araba yani Ben böyle bir şey görmedim ya. Şunun hızına bakın. Bakın şimdi. Yani kontrol etmesi öyle zor ki ama çok iyi duruyor çocuklar. Freni falan mükemmel. Şunun hızına bakın. Bakın hiç turboya basmıyorum çocuklar. Turboya basınca zaten böyle kenarlardan sarı sarı bir şeyler çıkıyor. Bakın şöyle turbo oluyor. Bakın. Bak gördünüz. Sarı sarı bir şeyler çıkıyor. Turboya basmıyorum ama yani böyle bir şey yok. Bakın şimdi turbo yok. Görüyorsunuz. Zaten sarı şeyler çıkmıyor. Ama yani acayip korkuyorum bir yere çarpacağım diye. Şunun hızına bakın çocuklar ya. Of. Şu anki araçlar arasında en hızlı araç bu çocuklar. Siz de zaten anlamışsınızdır. Ve dönüşü falan da gerçekten çok başarılı. Çok başarılı bir araç. E, yol tutuşu gerçekten mükemmel. Hemen toplayabiliyoruz yolu. Bakın şimdi güzel bir hızlanış yapacağız ama virajlar var. Çok korkuyorum yani çarpacağız falan diye. Evet şu an hızı görüyorsunuz. Yani böyle bir şey yok çocuklar. Gerçekten bu araç yani uçaklarla falan yarış yapıyor demiştim mesela, gerçek hayatta yapıyorlar bunun testlerini. Uçakla falan yarış yaptırıyorlar. Ya gerçek arabayı yani. Mükemmel bir şey. Şunun dönüşüne bakın. Hiçbir şekilde kaydırmıyor. Gerçekten bu araç bambaşka çocuklar. Çok fazla eğlenceli bir video olacak. Bu aracı bayağı seveceksiniz. Arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Ee, bir arkadaşımız ismini ısrarla söylememi istemişti. Mehmet olması lazım. Evet, Mehmet Kıyım'dı sanırım. Yanlış da söylüyorsam kusura bakmasın. Unuttum şu an. Bir anda aklıma geldi. Mehmet de ama ismi. Oyunun vakti mi? Oyuncunun vakti nickiyle. Evet, ısrarla abi söyle söyle dedi. Onun da ismini söyleyelim. İçinde kalmasın onun da. Evet. Aracımız gerçekten mükemmel çocuklar. Batman'i bir yere park edelim. Daha sonra diğer testimize geçeceğiz. Batman dostum sen şuralarda bekle. Çocuklar bakın araba durmuyor yani, direkt kayıyoruz yani. Evet biz diğer testimize gidelim çocuklar. Evet çocuklar şimdi Steve Lace Hulk'la Demir Adam hala dans ediyor. Hulk dostum yeter, dans etmekten yorulmadın mı? Örümcek abi vallahi çok seviyorum ya. Bak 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 nasıl da güzel dans ediyorum. Oo, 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 Demir Adam'la aynı şeyleri yapıyoruz. Vallahi çok güzel Örümcek abi, sen bize karışma. Vallahi ben, ben memnunum yani, sıkıntı yok ki. Biz iyi dans ediyoruz. Hadi siz test yapın ya, sıra bize gelsin artık. Tamam dostum tamam, hadi bakalım Steve dostum, sana da buradan bugün ee, sarıyı vereyim. Sarıyı veriyorum. Al bakalım dostum. Evet Steve'le ne yapalım çocuklar? Kaydırma yapalım mı? Hadi gelin kaydırma yapalım. Evet şimdiden başladık. Çocuklar bu araç vallahi ben böyle bir şey görmedim ya. Basıyorum tuşa, şuna bakın ya nasıl bir hızı var. Vallahi anlamak mümkün değil. Evet kaydırmayı da görüyorsunuz. Yani şu an bu araçtan yani bilmiyorum ama Yani bunun hızını hiç araçta görmedik şu an. Siz de bunu biliyorsunuzdur. Hiç araçta görmedik. Ne Ferrari'de gördük bu hızı, ne Lamborghini'de gördük. Bunun hızı bambaşka çocuklar. Evet, biz kaydıra kaydıra biraz dönüşler yapacağız. Evet, şöyle mesela. Şuna bakın, kaydırıyoruz. Ama hiçbir şekilde yoldan çıkmıyor. Daha devam edeceğiz. Daha bitmedi. Bu biraz e, kaydırma testini biraz çok yapalım çocuklar. Çünkü en başarılılarından biri. Kaydırma olayını çok iyi yapıyor. Şuna bakın çocuklar ya. Vallahi çok çok eğlenceli bu aracı kullanmak. Steve de bayağı iyi. İyi kaydırma yapıyor gerçekten. Evet, şuradan bir kaydıralım mı? Oo, çok hızlı girdik ama. Hiç de bir şey olmadı, gördünüz. Şu tarafa gidelim. Burası biraz daha... Allah, araç durmuyor ya. Vallahi çok manyak bir şey bu araç. Dur şuna bakın. Bu kadar kontrol etmesi o kadar zor, o kadar güçlü ki motoru. Evet, biraz şimdi kaydıracağız. Evet, işte bu. Evet, adamlar da korktu oradaki. Allah Allah, dur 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 dostum. Durmuyor çocuklar ya. Vallahi çok manyak bir şey bu araç. Çok zevkli. Evet, şuradan bir kaydırarak dönelim, ne dersiniz? Evet, olmuştu ama son anda çarptık. Biraz daha denememizi yapalım. Sonra diğer testimize geçeceğiz çocuklar. Bir de, bir de şey yapacağız. Allah! İşte bunu yapmayacaktın dostum Steve. Olsun. Neyse, sudan da çıkalım şuradan. Gelin bir de çocuklar daire çizmeye çalışalım. Bakalım daire çizebilecek miyiz aracımızda? Başla bakalım Steve dostum. Oo, çocuklar şuna bakın, asfalt ağlıyor. Vay be. Gerçekten mükemmelsin dostum. Çocuklar görüyorsunuz. Vallahi süper ya. Şunun kaydırmasına bakın. Mükemmel. Gerçekten harika. Diyecek tek laf yok çocuklar. Araç kaydırma ve virajlara kaydırarak girme olayında gerçekten çok iyi. Gelin içimde kalmasın, bir daha yapalım. Şuna bakın çocuklar ya. Çok iyi kayıyoruz ya. Vallahi çok iyi kayıyoruz. Kontrol etmesi biraz zor oluyor ama gerçekten mükemmel bir araç. Şuraya Steve'i park edelim. Burada biraz dinlensin. Biz diğer testimize gidelim çocuklar. Evet çocuklar, şimdi örümcekle beraber hala dans ediyorlar. Allah'ım ya. Bin bakalım dostum. Evet çocuklar, şimdi örümcekle beraber ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bataklıkta suda performans testi. Şunun kaydırışa bakın çocuklar. Bu araç bir harika. Bataklığımız bugün yakın zaten. Direkt beraber geze geze gidelim çocuklar. Evet, buralardan aman ya şu yollara bakın çocuklar ya. Allah'ım ya. <laughs> Aracı devirdik ya. Çok gıcık yani, taşlar maçlar biraz görüyorsunuz zaten. Meyve sebze falan ağaçları var burada. Onlardan dolayı biraz sıkıntı yaratıyor burası bize. Evet. Şuradan da bir aşağı inelim mi çocuklar? Zaten geldik. Bataklığımız burası. Oo, fena çakıldık. Allah Allah Allah, geliyoruz. Evet çocuklar, <laughs> test bölgemize geldik. Başlasın hemen testimiz. Bakalım neler olacak. Çok merak ediyorum. Çok dayanabilecek miyiz? Aracımız aman. Aracımız çok alçak çocuklar. Görüyorsunuz siz de. Yarış arabası bu. Çok fazla dayanmaz gibi geliyor. Ama bakacağız, anlayacağız birazdan. Oo, vallahi fena. O hangi araçtı ya çocuklar? Biz bir ikinci seferde kalmıştık ya direkt. Neydi o araba? Unuttum bak şu an.
Vallahi unuttum şu an hangisi olduğunu. İkinci sefere direkt tıkanmıştı arabaya. Geçen yaptığımız araçta ama şu an gerçekten unuttum yani. Hayret şey, hayret bir şey. Evet, şu an gayet güzel performans. Beni şu an şaşırtıyor. Suda performans gerçekten harika çocuklar. Oo, burayı da çıktık. Sen neymişsin be Bugatti? Oo, ne oluyor? Evet çocuklar, motorumuz durdu. Ben turboyla çıkartıyorum. Şu an motor durdu ama. Evet, gitmiyor bakın. Gitmiyor çocuklar. Bakalım dostum Örümcek. Gerçekten bayağı iyi çocuklar suda performans testi. Ben bilerek aslında durdurdum. Çünkü bayağı zaten iyi artık kanıtladı kendini. Bence diğer testimize gidelim mi çocuklar? Hadi bakalım diğer testimize ne yapalım? Kime gidelim önce onu söyleyeyim. Hulk'un yanına gidelim hadi bakalım. Evet, şimdi Hulk'layız çocuklar. Evet Hulk dostum, sana bugün yeşil aracı veriyorum. Al bakalım hadi. Örümcek abi. Vallahi bugün çok güzel bir aracımız var. Oh be. Egzoza bak ya. Gerçekten çok güzel Örümcek abi. Kaydırıyor mu biraz? Oo, mükemmel ya. Vay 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 vay. Gerçekten harika ya Örümcek abi ya. Vallahi mükemmel bir araçmış bu ya. Oo, aha, çarptım biraz ya. Evet çocuklar, hadi bölgemize gidelim. Evet çocuklar, şimdi geldik dağımıza. Biliyorsunuz burayı zaten artık öğrendiniz. Şimdi bakalım spor araç Bugatti Chiron nasıl bir performans gösterecek? Uçuş için uçuyoruz. Uç bakalım. Evet. Fena çakılacağız gibi taşın üstüne tam geliyor. Of. Çok fena vurduk üst tarafını. Ama hiçbir şey yok şu an. Evet, tekerin üstüne düştük. Talihsizlik. Ama ne oluyor? Hiçbir şey göremedim vallahi. Aha, kapı gitti. Önümüzden gidiyor kapı. Evet çocuklar, şu an şoför kapısı gitti. Bakalım daha ne kadar hasar verebileceğiz aracımıza. Daha sonra eğer patlatamazsak. Evet, diğer kapı da gitti çocuklar. Ee, ne yapıyoruz eğer bir şey yapamazsak aracımıza? Tabii ki trenle çarpıştırıyoruz çocuklar. Evet çocuklar, devam ediyor hala. Biraz yavaşladık orada ama. Of, fena. Allah, dikildik. <laughs> Evet bakalım trenimiz neredeymiş? Patlasın mı Bugatti Chiron? Oo, tren yok çocuklar. Hayret, işte geliyor. Gördüm. Şimdi bakın çocuklar, patlamayı iyi izleyin. Fena patlayacağız. Çok hızlıyız. Of dedi. Aa. <laughs> Çocuklar tren götürüyor bizi. Of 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 dostum in çabuk in. Evet Hulk atladı. Örümcek abi. Ah, kolum acıdı ya. Vallahi son anda kurtuldum ma. Çok fena geldi tren bize vurdu ya. <laughs> Çocuklar aracımız simsiyah oldu. Küle döndü gerçekten ama çok hızlı vurduk. Gördünüz bayağı hızlı vurduk yani. Aracımızı mahvettik çocuklar. Demir adam kaldı değil mi? Evet, Demir adamın yanına gidelim. Demir adamla ne yapacaktık? Tırmanış testi. Demir adam geldik dostum. Evet çocuklar, Demir adamın yanına da geldik şimdi. Evet.
Demir Adam bugün beyaz alsın çocuklar. Of, melek gibi gerçekten bembeyaz parlıyor. Evet, şimdi tırmanış testi için gayet bölgemiz uygun zaten çocuklar. Buralarda güzel bir tırmanış testleri yapabiliriz. Evet, şuralardan başlayalım yavaştan. Biraz zorlayalım, ne dersiniz? Oo, fena çıkıyor. Çocuklar, bu araç sanmıyorum ki yani tıkansın. Bunda her yere çıkarız gibi geliyor. Lan çok hızlı ya, şuna bakın. Araç durmuyor ki yerinde. Bunu nasıl durduracağız? Şuna bakın ya. Vallahi harikasın Bugatti. Gerçekten süper bir araç. Çocuklar şuna bakın, bu araç durmaz. Vallahi durmaz. Biraz zorlayalım bence, testi bitirelim. Çünkü çok başarılı bir araç. Ya şuna bakın, hala dağın neresine kadar çıktık ve hala gidiyor gerçekten. Bana mısın demiyor. Oo. Çocuklar bu arada Bugatti Chiron'umuzu beğendiniz mi? Lütfen yazmayı unutmayın. Ayrıca Allah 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 fena uçuyoruz. Ho. Hangi süper kahramanımızın testini beğendiğinizi lütfen yazmayı unutmayın artık çocuklar. Bunları sürekli yapın. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın bu arada. Sadece bir tık like basıyorsunuz, bitti. Zor bir şey değil, lütfen unutmayın. Abone olmadıysanız yine abone olmayı lütfen unutmayın kanalımıza. Evet çocuklar, isteklerinizi de yazmaya devam edin. İsteklerinizi yapmaya devam ediyorum çünkü ben. Evet, şuradan da biraz deneyelim mi? Vallahi ben bu aracı kıyamıyorum çocuklar. Çünkü her yere çıkıyor zaten. Fazla zorlamayalım diyorum ama şuna bakın ya. Vallahi yok çocuklar, bu araç çok başarılı. Gerçekten çok başarılı. Yani nitroya bile, turboya bile basmıyorum. Diğerlerine biraz kullanmıştım hatırlarsınız. Buna hiç basmadım daha yani, hiç. Şuna bakın. Araç artık takla atıyor ya. O kadar hızlı ki. Evet, şuradan aşağı uçup testimizi bitirelim. Oo, fena uçuyoruz. Teker üstüne düşeceğiz bence çocuklar. Allah gidiyor. Oo, hala gidiyor çocuklar. Bu arada testimiz de bitti çocuklar. Evet, çakıldık ön tarafı. Testimiz bitti. Videomuz bitti. Bugatti'mizi gördünüz çocuklar. Ben çok beğendim. on üzerinden on veriyorum gerçekten. on veriyorum. İlk kez on verdim. Çok başarılı bir araç çünkü. Evet çocuklar. İzlediniz. Umarım videomuzu beğenmişsiniz. Şu kaydırışa bakın çocuklar ya. Vallahi hayran kaldım bu arabaya. Bir dahaki videoda görüşmek üzere çocuklar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.